Ben Emre arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta nasıl Brawl Pass ücretsiz alacağınızı göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi yeni güncelleme geldi Brawl Stars'a, Brawl Pass geldi. 169 elmas. Yani bu da hemen dükkandan bakalım ne kadar ediyormuş. 170 elmas etmesi lazım. Evet. 170 elmas 70 lira ediyor. 70 liraya buna vermek yerine benim yaptığım taktiği uygularsanız bedavaya alabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız, bedava. Şimdi hemen iki tane el giriyorsunuz ama hangi karakterle? Shelly ile. Shelly ile iki el tek hesaplaşmaya giriyorsunuz. Hemen girelim. İki el girdikten sonra bir şeye tıklayacaksanız Shelly ile, sonra Brawl Pass oyun açığı gibi direkt şey yap gelecek. Ben de bunu açıkçası yalan söylemeyeyim, başka bir YouTuber'dan gördüm. İngiliz. Ben hemen size göstereyim dedim. Şu ana kadar kimse çekmemiş Türkiye'de. Bari ben size göstereyim dedim çekmeden. Yani sıfır elmasla Brawl Pass alacağız. Ama nasıl oynuyorum? Efsane değil mi? 5 kişi de ben aldım. Hemen şöyle birinci, iki elde de birinci olmanız gerekiyor burada. Yoksa olmaz taktik. Bir defa birinci olduk. Şimdi ikinci elimize girelim.
Bu arada sadece bu tek hesaplaşmada oluyor. Yani tek hesaplaşmada iki el girmeniz lazım Shelly ile. Ah be, birinci olamadık. Neyse bir el daha atalım hemen. İki defa birinci olmanız lazım. Üst üste gerekmiyor. Yeter ki birinci olun, yeter. İki defa. Ah be, yine gitti. Of, çok zor ya. Bir de Shelly artık çok zorluyor. Rütbe yükseldiği için daha zor kişiler gelmeye başlıyor. Gerçekten derin oluyor yani, ben bilerek yapmadım. Kuzenim yaptı. Ben de hemen gittim video çekeyim dedim. Yani bildiğin kuzenim şu an Brawl Pass var ve sıfır elmas yatırdı hesabına. Yatırmadı aslında. Hesabında elmas yok. Hay. Çok zor ya.
Ben sizin gözünüzün önünde yapayım da inanın diye yapıyorum. Normalde bu kadar bekletmezdim sizi. Ay. Ciddiyim, çıldıracağım ya. Evet, biraz kötü oldum şeyle. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada bu hesabı da satıyorum. Haberiniz olsun. Yani hesabı alacak olanlar bana Instagram'dan yazabilirler. Alt kısmı Instagram şeyimi koyarım. DM atabilirler. Leon var, Mortis var, Jin var. Her şey var. Hadi bu birinci olalım. Aldık, yes. Artık ikinci taktiğimizi uygulayalım. Brawl Pass'e hemen giriyorsunuz. Buradan görevleri tıklıyorsunuz. Hep sağ kısma doğru geliyorsunuz. Sağ kısmı, sağ kısmı, sağ kısmı, sağ kısmı. Böyle gidiyorsunuz, giriyorsunuz, giriyorsunuz. En sona kadar gelmeye çalışıyorsunuz. Bırakın sonra. Geri gelin. Karakter resimine tıklayın. Şunların hepsine teker teker tıkla. Tıkla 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 tıkla.
Yanlışlıkla resim yaptım. Bunların hepsine teker teker tıklayın. Tıkladınız mı? Ondan sonra bu Brawl Pass'ın şeyi neymiş? Tara'nın çarşısı. Tara'ya geliyorsunuz. Tara'yı alıyorsunuz. Ha, pardon, şeysi bu. Tara'ya geliyorsunuz. Dere diyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Şuradaki büyük robotu şöyle buna birazcık, şunlara birazcık, hepsini teker teker birazcık vuracaksınız. Tabi oradaki robotların hepsine vuramayacağınız için şöyle bir şey yapacaksınız. Şöyle yapalım. Hepsine vurmuş olduk zaten. Şunları da öldüreyim de ne olur ne olmaz. Belki yaramaz işe. Ona vurduk, buna vurduk. Şunları da birer tane vuruyoruz. Bunları öldürüyoruz. Ondan sonra zaten direkt oluyor. Tamamdır, artık çıkış yap. Geri diyoruz, geri diyoruz. Ve artık Brawl Pass'ımız var. Etkinleştir diyorsunuz. Ve 169 elması direkt tıklıyorsunuz. Ve dükkana gidiyorsunuz. Dükkandan 70 liraya 170 elmas alıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.